Selamun aleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Shrek oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Shrek oyunda böyle beş gece hayatta kalmaya çalışacağız, bilmiyorum yani. Hayatta kalmaya mı çalışacağız orada? Kendi kendimize oda falan tutacağız. Neyse değişik oyun arkadaş. What the fuck? Birinci geceden başladık. Burası neresi amına? Selam Shrek abi.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel.
Hi, can I get a room for five nights, please?
Sure, we have an empty room on the second floor.
Diyor tabii ki e, bizim ikinci ikinci katta. Aman abi. Teşekkür ederim Shrek amca. Burası neresi? Burası kilitli. Burada burası, burası kilitli yani burada bir şey yok. Teşekkür ederim.
I said we have an empty room on the second floor.
What the fuck? Abi niye bağırıyorsun Shrek abi? Sinirlendi abimiz. What the Bu nasıl ses amına? What the fuck is going on? Oh my. Bu ne lan? Ya bu çok. Oo. Bu ikinci kata geç çıkalım be. Bizim odamız nerede? What the fuck? Burası değil, tamamdır. Burası değil o zaman. Bir ses geliyor ya. Birisi odayı açıp kapatıyor. Ben odama gitmek istiyorum. Burası biraz çok. What?
Ah, I need to take a dump before sleep.
Oh my god bro. What are you talking about man? Shrek abi şey. Ee, ha
Excuse me, where is the toilet?
The toilet is over there.
diye sorduk.
Don't you dare pissing on the walls.
Bir şey. Teşekkür ederim abi. Kapat burayı. Biraz adam adam biraz çılgın ya Shrek kardeşim. Değişik değişik sesler var oyunda ya bu. Aman bu nasıl ses, kapı açma sesi ama. Shrek abi senin otel normal değil ha, haberin olsun. Neyse uyuyalım arkadaşlar. What the fuck? Biz niye burada uyandık ama neyse.
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it.
Diyor ki geçen gece benim tuvalete birisi fena yapmış. Ha, clean it. Ha, bana yardım et. Benim yani orayı temizle, uzun süre temizlememi. Neyse bir şeyler diyor yani, temizle diyor.
Now you have
Tamam yardım ederim abi ya. Abi açılmıyor. Bro. What the fuck? Bunun elinden aldık. Bitmedi mi amına? Tamamdır, burası da bitti. Ve kalsın, yerde kalsın yani, bir şey olmaz. Çıkalım.
Shrek abi sen niye siyahsın ama? Bu niye ağlıyor? Ne yaşanıyor? Shrek kafası orada, tamam ben uyumaya gidiyorum ya, bu değişik değişik şeyler yaşanıyor. Bismillah. Bu niye, abi niye ağlıyorsun abi, bana söyle bak. Bak beş gece burada kalacağım lütfen şimdi bana söyle abi lütfen. Talk to me. Tell me please, tell me. Oh no. Oh my god bro. Hah, bu ne? What the fuck? Allah belanı vermesin, o nasıl öskürmek ya?
Oh no, what have I done?
Ya kaç diyor ya da resim çiz diyor.
Oh, that was close. Who could it be?
Nasıl nasıl
Hi, how could I help?
nasıl yardımcı olabilirim?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
I didn't hear anything.
Ben bir şey duymadım diyor.
Are you sure?
Eminim ama eminim tabii ki de.
Yes, everything is fine.
E, her şey güzel diyor. Şey yapmadım Shrek abi.
All right. Good night then.
Uyuyalım uyuyalım uyuyalım. Ne oluyor? Nasılsın Shrek abi?
I feel very hungry. I should go to the food court.
Seni gel teşekkür ederim lan. Sen beni tanımıyorsun kardeş. Ne yapacağız abi, ne yapacağız? Abi buralarda bir şeyler yaşanıyor. Bana anlatır mısın? Bu Shrek ne oldu bu Shrek abi? Bana bir şeyler diyor da. Dördüncü geceye ulaştı arkadaşlar. Çok az kaldı yani buradan çıkabiliriz. Bu Shrek'ten kurtulabiliriz. Bu değişik. Oğlum biz niye her zaman burada uyanıyoruz ya? Shrek abi nereye gitti? Shrek abi burada mısın? Niye atamıyorum? Herkes nerede oğlum? What the fuck is going on man? What the fuck is... Oh!
Did you do this to my great, great grandpa picture? Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Ne demeye çalışıyor bir şey anlamadım. Ne demeye istiyorsun Shrek abi? Bak sen arkadaş ederim lan. Sen beni tanımıyorsun kardeş. Ben yapmadım diyorum. Onu birisi bana odama koydu kardeş. Onu ben yapmadım kardeş. Sen bana iftira atıyorsun kardeş. Sen kendi odanı bilmiyorsun. Sen kendi otelini bilmiyorsun kardeş. İnsanların tanımıyor kardeş. Ben yapmadım kardeş. Al abi. Abi sinirlenmiyor. What the? <clears throat> Abi şey bu- bunlar ne? Neyse sorgulama sorgulama ya. Sorgulama çok bir şey büyük bir şey değil zaten, sorgulama. Abi senin burada ne işin var ha?
Hey, how are you doing?
Nasılsın diyor. Ne, ne yapıyorsun? Nasılsın?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Yardım ihtiyacın var mı?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Ha buradaki kutuları ben... Abi bu ne yapıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Good boy. Now you can go sleep.
Teşekkür ederim abi. Çok iyi bir adammış ya, ben bilmiyormuşum ya, ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar şimdilik o, o <clears throat> beşinci gece dördüncü geceni bitirdik ama What the f midnight ne oğlum? Ne oluyor lan? A abi a- abi uyan. Abi the fuck?
Şey göremiyorum. Bu bir rüya mıydı yoksa? What the fuck? Orası ne sanırım? Ne yapayım?
Ah, I feel strong.
Abi Backrooms'a mı düştük abi, ne oldu? Burası neresi?
God, you're alive.
Bro yaşıyorsun. Adam götürdüm zaten, atsana buraya. Allah Allah, Backrooms'a mı düştük? Nereye düştük?
Face on the back to not. I might overdose.
Bir tane daha iç veya bir tane götür ama içme diyor. Alsın götürelim ama içmeyelim. Al abi.
Here, take this energy drink and drink it.
Al iç bak. Al iç, tamam mı? What the f-
It's
Kaç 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 geliyor. Geliyor kaç. Kaç geliyor geliyor. Ne oldu? Oh my god geldi bro. Oh my god bro, no. What the fuck? Bu, bu içki verdiğimiz Giga Chad. What?
Oh my god, bro. Oh, hell.
Giga Chad tuttum. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu oyunun serilerinin oraya kırk like like geçtikten sonra arkadaşlar bu değişik değişik oyunların devamını getireceğim arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.